La señora in 't Veld sobre tratamiento y transferencia.
Romanya, Bulgaristan ve Kıbrıs Schengen üyesi olabilmek için başvuruda bulundu. 1 Ocak'tan itibaren Avrupa Birliği dönem başkanlığını devralan Macaristan, Romanya ve Bulgaristan'ın üyeliğine destek veriyor. Ancak Almanya ve Fransa Macaristan'la aynı fikirde değil. Fransa ve Almanya İçişleri Bakanları Thomas de Maizière ve Brice Hortefeux, her iki ülkenin yolsuzluk ve organize suçla mücadele kapsamında istenilen sonuca ulaşmamaları nedeniyle Schengen'e alınmaları için henüz erken olduğunu açıkladılar. Romanya Başbakanı Traian Basescu devlet televizyonunda yaptığı açıklamada sorun Schengen kapsamına alınmamızda birkaç aylık bir gecikme değil, sorun yetkililerin suistimali. Ya eşit ortaklarız ya da değiliz. Yönetimin işaret parmağıyla tek tek ülkeleri göstererek sen dahilsin sen değilsin demesi kabul edilemez diye konuştu. Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e alınmamasına Alman ve Fransız bakanların Avrupa Birliği'ne yazdıkları mektup neden olarak gösterilse de kararda Avrupa Birliği Komisyonu'nun da dolaylı etkisi var.
Unmittelbar bevorstehende Anschläge in Deutschland vor.
Avrupa Birliği Komisyonu sözcülerinden Mark Geri, işbirliği ve denetleme mekanizması olmadan Romanya'daki reformların mümkün olmadığını söyledi.